Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle bir tane sorun şey yapacağız arkadaşlar, çözeceğiz. Yani bu sorunda arkadaşlar arkadaşımın sesi gelmiyor. Bunun belki veya bir şey yapan vardır. Bunu belki şey yapan vardır, yani nasıl desem, bulamayan vardır. Onu da çözümünü şimdi göstereceğim. Buradan benim yaptığım ayarlar, bunu buradaki, bak aşağıdaki değil, bu değil. Buradakine tıklıyoruz. Tabii ki de bu şeydir. Sizin böyle Bandicam'se. Böyleyse buradakine tıklıyoruz. Buradan ben bunu etkinleştirmedim. Bunu birincisine mikrofon yaptım. İkinci aygıtı Windows 7 ise Windows 7, Windows 10'da Windows 10, 8, 9 hiç fark etmez. 9 yok tabi. Windows 10 vesaire vesaire işte neyse o. Bir de bu iki ses kaynağı arkadaşlar böyle bir şey. Bak bu ayarları yaparsanız sizin arkadaşınızın sesi gelir. Bu video çok çok kısa oldu ama inşallah videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu beğenirseniz ikinci yeni eğitim videomuz gelecektir arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.